Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Albaraka'yı inceleyeceğiz. Albaraka'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş trendi var. En sonunda üç seksen dört zirve yapmış. Zirve sonrası sert bir şekilde geri çekilmiş. iki yüz altmış sekiz seviyesine kadar inmiş. Şöyle bakıldığında yüzde otuzun üstünde bir değer kaybı. Sonra bir tepki gelmiş. Tepki yetersiz kalmış. Tekrar geri çekilmiş. Ancak son iki mumda kuvvetli alımlarla yönünü yukarı çevirmiş. Burada hem E M A'ları geçmesi hem de düşeni kırması. Bakın burada E M A'ların üstünde fiyatlanması ki daha önce de bakıldığında E M A'ların üstüne çıktığında her zaman bir trend oluşturmuş. E M A'ları aşağı kestiğinde de bir düşüş oluşmuş. Çok net şekilde gözüküyor. Şu anda da E M A'ların üstüne çıkması pozitif, düşeni kırması da pozitif olduğunu düşünürsek önünde tek bir engel var arkadaşlar. Burada pazartesi eğer bir kar satış olursa Albaraka tarafını takip eden ister, takip eden arkadaşlar isterse alım yapabilir. üç otuz üç geçirmesiyle birlikte üç seksen dört hedef olacaktır. Kısa ve orta vadede asıl e, hedef aslında asıl yükseliş bu direncin geçilmesiyle olacak. Daha önce bakın burada yine en son zirvesinin geçilmesiyle yükselişler devam etmiş. Aynı şekilde burada da, da aynı hareketi bekleyeceğiz. Eğer üç seksen dört üç seksen beş bölgesi geçilirse trend çizgisine, yani ana trend çizgisinin üst noktasına doğru yükselişler görmemiz mümkün olacak. Onun da hedefi arkadaşlar dört doksan beş beş olarak takip edebilirsiniz. beş ve üstü içinde daha uzun vade takip edilebilir. Kısa vadede üç otuzun üstünde üç seksen dört arkadaşlar. üç seksen dördün üstünde de orta ve uzun vadede beş ve beş üstü rakamlar Albaraka Türk'te hedeftir. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Albaraka'nın teknik tarafı bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.